Değerli basın mensupları, şu anda 81 İl Kadın Kolu Başkanımız tarafından eş zamanlı olarak bir basın açıklaması yapıyoruz. Bugün 1 Temmuz, yani İstanbul Sözleşmesi'nin resmi olarak feshedildiği tarih. Sözleşmenin tek taraflı feshedildiğinin duyurulduğu hukuksuz kararın üzerinden tam 103 gün geçti. Bu 103 günde neler oldu bir bakalım isterseniz. 103 günde basına en az 83 kadın cinayeti yansıdı. Aksaray'da yaşayan Yemen Akoda, evli olduğu Eşref Akoda tarafından öldürüldü. Kızı o videolarda da izlemişsinizdir, sosyal medyaya yansıyan görüntülerde de 50 kere şikayet ettik diyor, 50 kere ve en sonunda kızcağız artık Allah hepinizin belasını versin diyerek sözlerini sonlandırıyor, isyan ediyor. Gene 30 yaşındaki İlknur Çavuş, evli olduğu Erdal Çavuş tarafından göğsünden vurularak öldürüldü. Manisa'nın Akhisar ilçesinde yaşayan 43 yaşındaki Sadriye Şen, evli olduğu Recep Şen tarafından ruhsatsız silahla vurularak öldürüldü. Nermin U, 4 yıl önce boşandığı Mahir A'ya yönelik beni öldürecek diye koruma kararı istediği karakoldan dönerken, bakın karakoldan dönerken sokakta bu erkek tarafından öldürüldü, katledildi. Emine Karakaş, Halime Uyar, Arzu Rahman Güney, Şebnem Köker, Medine Seyiz, Hacer Başkaya, Kamile Yavuz, Fatma Öz, Sibel Kaman ve daha nice nice kız kardeşlerimiz. Büyük bir çoğunluğu en yakınlarındaki erkekler, eşleri, eski eşleri, partnerleri tarafından, bazıları ise hiç tanımadıkları erkekler tarafından katledildiler. Yüzlerce kadın şiddete uğradı. Kayseri'de evli olduğu AŞ'yi darp ettiği gerekçesiyle tutuksuz yargılanan Yalçın Ş'ye 2200 TL para cezası verildi. Tekrar ediyorum, kadını darp ediyor, evli olduğu kadını darp ediyor ve aldığı ceza 2240 TL. Yani aslında İstanbul Sözleşmesi'nden çıkma kararı alarak kadınların hayatını tehlikeye atan tek adam hükümetinde kadına yönelik şiddetin bedeli 2240 TL'ymiş. Soma'da 3 çocuk annesi İ.Ç., 3 ay önce boşandığı T.Ç. tarafından saldırıya uğradı. Kafedeki kadınların dayanışması sayesinde İ.Ç. ve kundaktaki bebek saldırgandan zar zor kurtulabildi.
Bu 103 günde kadınlara ve çocuklara yönelik cinsel istismarda bulunanlar cezasızlıkla ödüllendirildi. G'ye yönelik çocuğun cinsel istismarı suçundan açılan davada sanık Ramazan Güney daha ilk celsede delil yetersizliğinden beraat etti. G'nin mahkemeye delil olarak sunduğu suçun itiraf edildiği telefon görüşmesi delil niteliğinde sayılmadı. Telefon görüşmesini delil saymadılar. Mahkeme çocuğun İstanbul Çapa Tıp Fakültesi'nde gördüğü psikolojik tedaviye ilişkin raporu dahi istemedi. Bu rapor dosyaya dahil edilmedi. İstanbul'da yaşayan 17 yaşındaki TC, öz babası YK'nın uzun yıllar cinsel istismarına maruz kaldığını adli tıp raporu ile belgeledi. Buna rağmen mahkeme gene YK'nın delil yetersizliğinden beraatına karar verdi. Antalya Elmalı'da iki çocuk uğradıkları cinsel istismarı yazdılar, çizdiler, anlattılar. Ses kayıtları çıktı. Adli tıp raporu ile bile belgelemelerine rağmen istismarcılar tahliye edildi. Bu 103 günde katiller, kadına yönelik şiddet uygulayanlar iyi hal indirimleriyle de ödüllendirildi. Tam 23 kez suç duyurusunda bulunmuş olan, katledildiğinde çantasında "ben öldükten sonra mı beni koruyacaksınız" diyen Ayşe Tuğba Aslan'ın katili, onun başına defalarca satırla vurarak onu öldüren Yalçın Özalpay'a iyi hal indirimi verildi. İndirim gerekçesi ise boşanmaya rağmen sadakat yükümlülüğü idi. Rukiye Ay ve 1,5 yaşındaki kızı Eylül'ün üzerine kaynar sular döken Ali Ay'a da iyi hal indirimi uygulandı. Topu topu 4,5 yıl hapis cezasına çarptırılan Ali Ay, indirim sonrasında 3 yıl 9 ay ceza aldı. Değerli basın mensupları, İstanbul Sözleşmesi'nden tek taraflı çekilme kararı alındığı günden itibaren kadınların ve çocukların payına ölüm, şiddet ve istismar düşüyor. Bu 103 günde yaşadığımız karanlık tablonun ise sebebi bellidir. Sorumlusu bellidir. 300'ü aşkın kadın derneğinin bir araya gelerek kurmuş olduğu Eşik platformunun verilerine göre eğer sözleşmenin yürürlüğe girdiği 1 Ağustos 2014 tarihinden itibaren sözleşme tamı tamına uygulanmış olsaydı bugün en az 2336 kadın aramızda olacaktı. 2336 hayattan, 2336 candan bahsediyoruz.
Evet, hayatta olacaklardı çünkü devlet üzerine düşen sorumluluğu yerine getirmiş olacak. Yani kadına yönelik şiddetin önlenmesi için gerekli tedbirleri almış olacaktı. Kadınları etkin şekilde koruyacak, şiddeti önleyemediği koşulda da adil yargılama ve cezalandırma süreçlerini işletecekti. Kısacası İstanbul Sözleşmesi'nin yükümlülüklerini yerine getirilmiş olsaydı, kadınlar sokak ortasında göz göre göre katledilmeyecekti. Kadınları katledenler cezasızlıkla ya da iyi hal indirimleriyle ödüllendirilmeyecekti. Çocuğa yönelik cinsel istismarda bulunanlar delil yetersizliği gerekçesiyle serbest bırakılmayacaktı. Cinsel istismar mağduru çocuk sadece ve sadece delil sunabilmek için istismarcısı ile tekrar bir araya gelmek zorunda kalıp ses kaydı almaya çalışırken yeniden taciz edilmeyecekti. Değerli basın mensupları, birçok kadın örgütünün, birçok siyasi partinin ve bireyin Danıştay'a açmış olduğu yürütmeyi durdurmaya yönelik olan dava 2 gün önce sonuçlandı. Ve Danıştay 10. Dairesi'nde ara karar veren heyetin değiştiğini ve oylamanın kıl payı red oyuyla geçtiğini buradan ifade etmek istiyorum. Yürütmeyi durdurma kararını reddeden 3 oya karşılık kabul eden 2 oy vardı. Ve yürütmenin durdurulması yönünde oy veren üyelerden birisi, uluslararası anlaşmanın yasa hükmünde olduğunu, fesih edilmesine ilişkin işlemlerde Cumhurbaşkanı'nın yetkisinin olmadığını belirtti muhalefet şerhinde. Karşı oy veren diğer üye ise yetkide ve usulde paralellik ilkesi gereği bir işlem hangi usule uygun olarak tesis edilmişse aynı usule uyarak geri alınmalı, kaldırılmalı veya feshedilmelidir dedi. Yani bu sözleşme nasıl meclise gelerek oylanmış, onaylanmışsa gene aynı şekilde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne getirilmeliydi, orada oylanmalıydı ve eğer sözleşmeden çıkılması yönünde bir oy çokluğu kararı olsaydı o takdirde yürürlükten çekilmeliydi ifadesini kullanmış. Ve gene aynı şekilde burada bir fonksiyon gaspı olduğunu, yürütmenin kendisini yasamanın yerine koyamayacağını, usulde paralellik ilkesi, yetkide ve usulde paralellik ilkesi gereği olarak da bu yerin, bu sözleşmeden fesih edilme kararının verilecek olan yerin Türkiye Büyük Millet Meclisi olduğu da net olarak ifade edilmiş muhalefet şerhlerinde.
Evet, telafisi güç ve imkansız zararların doğmasına rağmen yürütmeyi durdurma kararı vermeyen Danıştay'a buradan soruyoruz. Siz de Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Derya Yanık gibi şiddeti tolere edilebilir mi bulunuyorsunuz? Siz de almış olduğunuz bu kararla kadına yönelik şiddetin, kadın cinayetlerinin göz ardı edilebileceğini mi düşünüyorsunuz? Şu çok net bilinmelidir ki yaşanan her kadın cinayetinin ve her çocuğa yönelik cinsel istismar suçunun sorumlusu tek adam hükümetidir. Buradan bir kez daha hatırlatalım. Kadın cinayetleri politiktir. Çocuğa yönelik istismar politiktir. Kadına yönelik şiddete bedel biçenler şiddeti bitirmek istemiyorlar. Tacizcileri, tecavüzcüleri cezasızlıkla ödüllendirenler yaşam hakkımıza sahip çıkmıyorlar. Her fırsatta erken evliliğe göz kırpanlar çocuk yaşta evliliği yasaklamak istemiyorlar. Ancak biz kadınlara tacizi, tecavüzü, ölümü reva görmelerine izin vermeyeceğiz. Kadınların canıyla oynayan bu kararın hesabını ilk seçimlerde sandıkta soracağız. İstanbul Sözleşmesi'nin yeniden yürürlüğe girmesi için gerekli adımları atacağız. Ve sözleşmeyi uygulamaya koyduğumuzda bütün yükümlülüklerini yerine getireceğiz. Bütün yükümlülüklerini yerine getireceğiz ki görsünler kadına yönelik şiddet ve çocuğa yönelik cinsel istismar nasıl sonlandırılacak. Türkiye'yi yeniden hukuk devletine dönüştüreceğiz. Halkın partisi olarak halkla birlikte bu vahşeti sona erdireceğiz. Çünkü şunu çok iyi biliyoruz. Adam tek, biz çokuz. Teşekkür ediyorum.